Ayşecik ve renkli rüyalar. Bir zamanlar güzel bir köyde Ayşecik adında bir kız çocuğu yaşarmış. Ayşecik hayal gücü çok geniş ve sevimli bir kızdı. Her gece yatağına uzanırken penceresinden yıldızları izler ve renkli rüyalara dalardı. Ayşecik köyündeki eski bir kitapçıda çok eski bir kitap buldu. Kitabın sayfalarında çiçekler, dans eden kuşlar ve sihirli yaratıklar vardı. Ayşecik her gece bu kitaptaki resimlere bakarak uyumaya başladı. Bir gece Ayşecik'in gözleri kitaptaki resimlerle dolu rüyalar görmeye başladı. Rüyalarında renkli balıklarla dolu bir denizde yüzüyor, pembe bulutların üstünde uçuyor ve mor ormanlarda kelebeklerle dans ediyordu. Her rüya Ayşecik'e yeni ve heyecan verici bir macera getiriyordu. Bir gün Ayşecik rüyasında gizemli bir kapı buldu. Kapıyı açtığında renkli bir dünya karşısında buldu kendini. Bu dünya Ayşecik'in hayal ettiği tüm renkleri ve sevimli yaratıkları içeriyordu. Bu renkli dünyada dolaşırken güler yüzlü peri kızları ve şeker kamışı ağaçlarıyla tanıştı. Ayşecik'in renkli rüyaları köyündeki çocukları da etkilemeye başladı. Çocuklar Ayşecik'in rüya dünyasına katıldıklarında renkli balıklar, kuşlar ve peri kızlarıyla birlikte eğlenceli bir zaman geçirdiler. Ayşecik'in renkli rüyaları herkesin yaşamına neşe ve renk kattı. Her gece çocuklar yıldızlara bakarak Ayşecik'in renkli dünyasına dalıyor, güzellik dolu rüyalar görüyorlardı. Masal burada biter. Ayşecik, hayal gücüyle renkli rüyalarını diğer çocuklarla paylaşarak köyünü daha da güzelleştirdi.